Bugün Taksim'deyiz. Atatürk Kitaplığı'nda Açık Hava Kitap Şenliği'nde hem güzel etkinlikler olacak bugün burada, hem de elbette ki yayın evleri standlarını açacaklar ve okurla buluşacaklar. Erkenden etkinlikler başlamadan geldim. Bugün burada geçirdiğim günü sizinle de paylaşmak istedim. İyi seyirler.
Şimdi buraya kadar gelmişken Atatürk Kitaplığı'nın içine girip orayı da biraz size göstermek istedim. Raflar çok güzel. Ayrıca giderek de genişliyor. Çünkü kitap bağışları almaya devam ediyorlar. Ortam çok güzel. Tabii çok uzun uzun çekemedim çünkü içeride insanlar çalışıyorlar. E, çok sessiz, gayet normal bir kütüphane ortamı var. En azından ama fikir verir diye düşündüm e, çektiklerim. Bu arada ben de gelmişken üye oldum. T C kimlik, yani bir kimlik kartınızın olması yetiyor. beş kitap alabiliyor musunuz? Ve bunların teslimi için bir ay size süre veriyormuş kütüphane. E, kolay, hızlı bir üyelik süreci vardı. Ayrıca diğer şubelerinde de İ B B'ye ait olan diğer kütüphanelerde de üyeliğiniz geçerli oluyormuş. Yani tek bir yerden üyelik yapmak. Oralardan da faydalanabiliyor musunuz? Tabii eve alıp alamadığınız kitaplar oluyor. Onlar değişiyor arşiv olup olmamalarına göre ama en azından bu şekilde faydalanabiliyorsunuz kütüphaneden.
Ama aslında bununla da sınırlı değildir avcının öyküsü, üst konumda olanın öyküsünü yazmak. Ee, daha kendine dürüst tarihçi diyenlerin bile pek çoğu bazen farkında olmasalar bile bu e, avcının öyküsünü anlatmaya devam ederler ve avın öyküsü avcının öyküsü ha, e, haline gelir. Bunun şimdi tabii örneklerini yine e, çoğaltmak mümkün. Nedenlerinden de tabii e, çok çeşitli nedenlerinden bahsetmek mümkün.
Belge buldu. O belgenin izini sürdü ve ortaya Gece Savaşları isimli kitap çıktı. Ve o savaştan, o kitaptan itibaren cadılık meselesini daha çok çalışmaya başladı Carlo Ginzburg. Cadılık meselesini tarihi boyutlarıyla çalıştı elbette. Hani okült inançlar yahut hani spiritüel açıdan değil.
Çevirmenlik iki uçta savruluyor. Birincisi e, hayata başka e, umutlarla, başka planlarla başlamış. Yolun bir yerinde tökezlediği için kendini çevirinin limanına atmış insanlar var. Bu ben <laughs> oluyorum. Bir de bu işin okulluları var. E, bunun eğitimini alıyorlar. Ve e, hemen hemen her alanda olduğu gibi bu iki e, kutbun da, kutup da demeyeyim de bu iki çabanın da kotarabildiği şeyler var, kotaramadığı şeyler var. Şu anda e, bizim ihtiyacımız olan şey, e, her şeyden önce aslında çeviri her zaman öyledir. Bu hani çok beylik bir laftır da e, hedef dili çok iyi bilmek çeviride önemlidir.
Dolayısıyla e, kurtuluş sorunu dediğimiz şey tüm bu e, büyük sorunsal içerisinde tek bir e, şeye süzülemeyecek kadar ağır bir alan aslında. Ama yine de e, biraz e, Ateş hocamızın da dediği gibi cesaret ederek e, bu alana girmek istedim. Gerçekten odağı bu olan bir mesele inşa edebilir miyiz? Yani odağı kadın kurtuluş sorunu olan bir şey inşa edebilir miyiz?
Yordam kitabın yayınladığı kitaplar ne anlatır diye sorarsa bir okuyucu, ben ona derim ki seni anlatır. Burada anlatılan senin hikayendir diyorum. Ama bu hikaye edilgin bir hikaye değil. Yani sadece senin hikayene, yaşadıklarına, çektiklerin, çektiğin acılara bir projektör tutan ya da ona bir e, fotoğrafını çeken bir şey değildir. Senin hikayenin devamını da anlatır.
Açık Hava Kitap Şenliği bugünlük sona erdi. Birkaç hafta sonra devam edecek farklı yayın evlerinin farklı etkinlikleriyle. Eğer İstanbul'daysanız ve gelme imkanınız varsa bence muhakkak İ B B'nin veya Atatürk Kitaplığı'nın sosyal medya hesaplarından bilgi alın. Açık Hava Kitap Şenliği sona erdikten sonra da yine hem kütüphane hem bahçe, kitap okumak, ders çalışmak için çok huzurlu, keyifli bir ortam. Gezi Parkı'nın içinden geçerek direkt önüne çıkabiliyorsunuz. Bilmeyenlerin bulması biraz zor fakat internetten bakıp gelirseniz kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben çok beğendim burayı. Sadece bugünkü bütün bu etkinlikler düşünsel anlamda çok doyurucuydu. Mekan da çok güzeldi. Açık havada olması, yeşillikler içinde olması dediğim gibi.
Ama daha çok duyurulması gerekiyordu. Biraz o konuda eksik kalınmış veya geç kalınmış. İleride farklı etkinliklerde daha çok tanıtıma ağırlık verilirse bence çok daha kapsamlı ve çok daha hareketli, keyifli geçer. E, dediğim gibi buraya mutlaka yolunuzu düşürün. Pişman olmazsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.